Hiç mi bu insanların işi yok, gelip gidip bizden para alıyorlar diye on dokuz yıl sonra tek kuruş borcumuz kalmadı.
Turgut, dün akşam bu ana haber bülteninin ilkelerini sevgili seyircilerimizle paylaşırken şunu söyledik. Biz sorumlu yayıncılık yapacağız, bütün siyasi partilere eşit uzaklıkta duracağız dedik. Yani buradan şu çıkmasın, biz sürekli olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'ni eleştirmek amacıyla bu bülteni yapmıyoruz. Bakın, I M F ile olan borçlu alacaklı ilişkisini Türkiye'nin lehine sonlandırmak, yani Türkiye'nin I M F'ye beş kuruş borcunun kalmamış olması bu hükümetin başarı hanesine kaydedilmesi gereken bir durumdur ve bunu bu şekilde e, açıklayalım. Tabii bu arada e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi Türkiye'nin genel dış borcunun azalıp azalmadığı da son derece önemli. Yani I M F'ye olan borcunuzu sıfırlarsınız da başka e, kuruluşlara olan borcunuz artarsa o yine Türkiye'nin borcu sayılır. Ama I M F'ye olan borcun sıfırlanması gerçekten de A K P hükümetinin başarı hanesine yazılması gereken bir nottur.
Bitmesi rüya dediğimiz borç bitti bir anda.